Selamlar sevgili koçlar ve yükselen koçlar, nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Şimdi bu hafta bizi neler bekliyor bunlara bakacağız tek tek. Öncelikle haftanın dikkat çeken olaylarından ilki Plüton'un Oğlak Burcu'na geçişi olacak. Bu geçişle beraber kariyer alanınızda etkisini gösterecek. Plüton derin dönüşümlerin, böyle yeniden doğuşların gezegenidir ve Oğlak'a da aslında son bir defa geçecek. Bu da, bu da bu hafta böyle, hatta bu Plüton Oğlak sürecindeyken iş hayatınızda önemli bir dönemeçten geçeceğiniz anlamına gelebilir. Uzun zamandır beklediğiniz bir terfi, büyük bir proje gündeme gelebilir. Ancak bu süreçte kontrolü elden bırakmamak da önemli olacak. İş yerinde güçlü görünmek isteyeceksiniz ama bu güç gösterisinin ardında kendinize de dürüst olmanız çok önemli. Gücünüzü sakince ama etkili bir şekilde kullanmanın zamanı şimdi. Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor bu hafta. Bunun etkilerinden zaten aslında yeni ay videosunda bahsettim. Oradan dinleyebilirsiniz. Başak etkilerinin fazla olduğu bir haftada olacağız ilk haftalarda. O yüzden bu hafta sağlık ve günlük rutinlerinizle alakalı konular ön plana çıkıyor. Uzun zamandır ihmal ettiğiniz sağlık kontrollerini yaptırma zamanı. Diyet, egzersiz bu dönemde böyle çok daha iyi gelebilir sizler için. Ruhunuzu arındırmak için meditasyon yapmak çok iyi gelir. Kendinizi yenilemek, yaşamınıza düzen vermek için aslında bu yeni ayın enerjisinden faydalanabilirsiniz. Yeni ay her zaman yeni başlangıçları da destekler biliyorsunuz ki. Evet, böyle Satürn'ün bir karşıt açısı var ama yine de sağlığınız için yeni bir alışkanlık geç, geç, sağlığınız için yeni bir alışkanlık geliştirmek istiyorsanız bu hafta bunun için güzel bir zaman olabilir. Bu hafta bir de Mars Yengeç Burcu'na geçiyor. Mars'ın Yengeç geçişiyle birlikte ailevi konular ön plana çıkıyor sizler için. Bu konularda böyle hareketlenmeler başlıyor. Hatta belki gerçek bir hareketlenme olabilir. Yani taşınabilirsiniz. Belki evde yenilik yapabilirsiniz. Belki ailenizle alakalı konular gündeme çok daha fazla gelebilir. Mars'ın etkisiyle zaman zaman duygusal patlamalar yaşamanız da mümkün olacak aile içerisindeki konularla alakalı. O yüzden hem kendinize hem ailenize biraz daha sabırlı ve anlayışlı olmak iyi olacaktır. Evle ilgili konularda da aynı şey geçerli. İçinizdeki duygusal yoğunluk aile içi çatışmalara yol açacağı için burada dengeyi korumanız öner- önemli olacak. Ama bu enerjiyi evdeki işleri yoluna koymak için kullanabilirsiniz. Bu çok daha etkili olur. Uzun süredir Ertelediğiniz böyle evle ilgili tamirat işlerini halledebilirsiniz. Evi yenilemek için kullanabilirsiniz bu enerjiyi. Hem o içinizdeki o enerjiyi atmış olursunuz hem de bununla alakalı bir şeyler yapmış olursunuz. Ve zihinsel karışıklığın olduğu bir hafta da olabilir. Çünkü Mars ve Neptün arasında bir kare açı oluşuyor. Zihinsel karışıklıklar yanıltıcı durumları beraberinde getiriyor. Bu, bu hafta söylediklerinize, duyduklarınıza çok daha fazla dikkat etmeniz iyi olur. Yanlış anlaşılmalar, kafa karışıklıkları mümkün bu hafta. Ayrıca böyle gizli düşmanlarınız da ortaya çıkabilir. Kendi iç dünyanızla yüzleşebilirsiniz. Belki de içinizdeki düşmanlar ortaya çıkabilir. Bilinçaltınızda saklı kalan konuları fark edebilirsiniz. Bu da sizin için böyle çok daha aydınlatıcı aslında bir yandan bir süreci beraberinde getirir. Kafanızın karıştığı anlarda sezgilerinize güvenmek en iyisi olacaktır ama onun da gerçekten sezgilerinizin olduğuna güvenmeniz için bir sakinleşmeniz, bir gerçekten içinizden gelen sesi ayırt edebilmeniz önemli olacak. Harekete geçmeden önce o yüzden bir durup düşünmekte fayda var. Daha sonrasında yine böyle Merkür ve Uranüs arasında bazı açılar olacak. Bu da yaratıcı projeler, finansal durumlarınızla alakalı etkiler getiriyor. Beklenmedik harcamalar, ani gelirler gündeme gelebilir. Yaratıcılığınızın zirvede olduğu bir hafta ama bu enerjiyi nasıl yöneteceğiniz daha da önemli olacak. Bu açı böyle bir yandan sizi heyecanlandırıp yeni fikirler üretmeye teşvik ediyor. Ama bir yandan da sabırsız ve dikkatsiz davranmanıza sebep olabilir. O yüzden bu dengeyi korumanız önemli olacak. Yaratıcı projeleri hayata geçirirken hem dikkatli adım atmanız hem de finansal konulardaki durumları da bir gözden geçirmeniz ve bu finansal anlamdaki konularla da ani kararlar almamanız iyi olacak. Yani sakin kalmayı tercih etmeniz çok daha iyi olacak bu hafta karar verirken özellikle. Güneş ve Satürn arasında bir açı olacak. Bu da ruhsal ve maddi dengenizi sorgulamanıza sebep olacak. Hem iş hem de ruhsal anlamda kendinizi biraz baskı altında hissedebilirsiniz. Bu hafta çok çalışıp karşılığını yeterince alamıyorum gibi bir düşünceye kapılabilirsiniz. Bu zorluklar böyle dayanıklılığınızı da birazcık test etmek için e, var olabilir aslında. Görevinizi yerine getirirken, yani sorumluluklarınızı yerinize getirirken bir yandan da sabırlı olmanız gerekecek açıkçası. Bu süreçten güç çıkmak için aslında her şeye sahipsiniz. Sadece birazcık dediğim gibi sabır şart gibi görünüyor bu konularla alakalı. Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, bu hafta sizler için hem kariyer hem de aile hayatında önemli gelişmeler söz konusu. Sağlık ve günlük rutinlerinizi yeniden düzenleyebilirsiniz. Ruhsal ve maddi dengeyi bulmak için fırsatlarınız var ama bunun için birazcık iç sesinizi dinlemeniz ve ona göre de hareket etmeniz iyi olur.
Zihinsel karışıklıklara ve ani patlamalara dikkat etmeniz gerekiyor ve her şeyin sizin gelişiminiz olduğunu ve bunun için başınıza geldiğinde belki unutmamanız iyi olur. Kendi iradenizi ortaya koyarak gücünüzü sakin ama etkili bir şekilde kullanabilirsiniz ve böylelikle haftanın size getirdiği fırsatlardan faydalanabilirsiniz. Şimdi bu haftanın çalışmasına geldi sıra. Sizinle daha önce de şükür egzersizi yapmıştık fakat şu anda tekrardan bu duyguların aslında çok fazla yükselmesi gerektiği için tekrar bu egzersizi yapmak geldi içimden. Frekans olarak en yüksek enerjilerden biridir şükür frekansı. Çünkü bizim kalbimizi ve zihnimizi açarak evrenle uyum içinde olmamızı sağlar. Şükür aynı zamanda stres seviyesini düşürür, mutluluk hormonlarını artırır. Genel olarak bizim daha mutlu bir yaşam deneyimimizi yaşamamızı sağlar. Bu egzersiz her gün yapabileceğiniz basit ama etkili bir pratiktir. O yüzden bunu dilediğiniz zaman, belki günde üç kere, beş kere dilediğiniz zaman aklınıza her geldiğinde yapabilirsiniz. Şimdi rahat bir pozisyonda oturun. Dilerseniz uzanabilirsiniz. Gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın. Ardından nefesinizi yavaşça verin. Bu her nefes sizi sakinleştirip olumlamalara daha fazla odaklanmanızı sağlayacak. Şimdi elinizi kalbinizin üzerine koyun ve kalp atışlarınızı hissedin. İçinizdeki sevgiyi ve minnettarlığı hissedin. Bu anda olduğunuzu ve her şeyin yolunda olduğunu, her şeyin geçici olduğunu hatırlatın kendinize. Şimdi benimle beraber olumlamaları tekrar etmenizi istiyorum. Her birini söylerken hem anlamını hissedin hem de bu duygunun içinizde yayılmasına izin verin. Pratik bittikten sonra siz dilerseniz kendi şükür egzersizlerinizi, şükür cümlelerinizi de ekleyebilirsiniz. Hayatımdaki tüm güzellikler için şükrediyorum. Sağlıklı bedenim ve güçlü zihnim için minnettarım. Sevgi dolu ilişkilerim için teşekkür ediyorum. Bana sunulan her yeni gün için şükran doluyum. Evrenin bana sunduğu fırsatlar için minnettarım. Her yeni gün kendimle daha da yakınlaştığım için şükür doluyum. Kendi yolculuğumda ilerlerken aldığım her ders için teşekkür ediyorum.
Ve dilerseniz siz devamına ekleyebilirsiniz istediğiniz cümleleri. Her bir olumlamayı söylerken bunu gerçekten kalpten hissedin ve minnettarlık duygusunu sizi sarıp sarmalamasına izin verin. Hatta mümkünse sabah uyandığınızda bunu yaparak güne başlamak gününüzü çok pozitif bir şekilde etkiler ve enerjinizi çok daha yükseltir. Bunu yapmak hem ruhunuza, hem bedeninize, hem kalbinize, hem çevrenizdekilere çok iyi gelecektir. Şimdi içinizden veya yüksek sesle hayatınızdaki tüm iyi şeyler için teşekkür edin ve hemen ardından aslında öncelikle kendinize teşekkür edin. Kendinize, kendinize bu zamanı ayırdığınız için, kendinize iyi baktığınız için, kendinize bağlantıda kalmak için zaman ayırdığınız için teşekkür edin. Derin bir nefes alın. Yavaşça verin ve gözlerinizi açarak egzersizi sonlandırabilirsiniz. Hayatınızda çok daha fazla pozitif şeylerin, huzurun, sağlığın olmasını diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım her yeni gün daha sağlıklı, daha huzurlu, daha bereketle gelir hepimiz için.